İpek.
Geliyorum babacığım.
Şükür. Canım. Telefonu cevap vermeyince nasıl meraklandım kızım ya.
Ya özür dilerim babacığım. Aslında aradığını gördüm ama otobüsteydim. Çok kalabalıktı, açamadım bir türlü.
Otobüse mi bindin?
Mecbur babacığım. İstanbul'da hakikaten taksi krizi varmış. Geçen de dolu geçiyor zaten. Minibüs güzergahını da bilmiyordum. Ben de durağa kadar yürüdüm, bindim bir otobüse. Zor oldu birazcık tabii yani başıma gelmeyen kalmadı ama. İstanbul kartım yok. Bir hanımefendiden rica ettim, sağ olsun o bastı. Parasını da almadı. İçeride bir ayağıma bastı, dönüp bir özür bile dilemedi.
Of of.
Neyse geldim ya eve çok şükür.
Böyle olmaz ama. Bir araba alalım sana İpekciğim, tamam?
Araba mı?
Evet evet. Bir araba alalım sana.
Yok babacığım hiç gerek yok ya. Biniyorum işte otobüse ben, incilerim mi dökülüyor sanki?
Hayır, gerek var. Böyle olmaz. Halimiz vaktimiz yerinde kızım, istediğimiz arabayı alırız.
Biliyorum alırız tabii de. Yani ben bunları araba alalım diye anlatmadım sana.
Biliyorum kızım, biliyorum. Biliyorum demediğini ama arabaya ihtiyacın var. Rahat etmen lazım, böyle olmaz. Araba alalım sana, tamam?
Seninki de sana kalsın değil mi? İkide bir alıyorum tabii.
<laughs> Tamam, o da var tabii. <laughs> Yarın gidelim, tamam mı? Ne var aklında bilmiyorum. Markası, modeli, küçük mü olsun, büyük mü, spor mu olsun, nasıl olsun kızım?
Yok benim aklımda öyle bir şey. Ben araba istemedim senden.
İste kızım. Ben senin babanım. Bunca yıl sonra kavuştum ben sana. İste. İste dünyayı sereyim ayağının altına. Senin benden bir şey istemen beni sadece mutlu ediyor.
Baba.
Canım, canım, canım kızım benim.
Babacığım.
Ne düşünüyorum biliyor musun abi? Ne kadar şanslıyım İpek gibi bir kızım olduğu için. Bir kere çok tok gözlü bir kız ya. Yani her şeyi alacak gücümüz, kuvvetimiz var şükür. Yani kızımın istediği her şeyi ona alabilirim. Fakat lüzum yok baba, gereksiz falan diyor. Ne güzel. Rahmetli annesi böyle yetiştirdi onu işte. Nur içinde yatsın. Ne diyorsun? Ha? İpek çok tok gözlü bir kız değil mi abi?
Onun yerine başka çocuk olsa ona en pahalısını aldırmaya çalışır. Hazır babası sana bir araba alalım demiş değil mi?
Değil mi abi?
Evet.
Fakat istemiyor işte. Gerek yok diyor.
İnşallah ben yanılıyorumdur Sezai. İnşallah senin sandığın gibidir.
Ayvar içeriğinden aldın mı? Çocukken içine düşerdin sen onu.
Hala çok seviyorum. Baktım tadına çok güzel olmuş. Numan amca mı yaptı?
Yok, Numan abi yapamaz onu da. Köylü pazarına gidiyor. Bence oradan aldı getirdi bunu. Çok güzel ama. Nerede kaldın? Abi nerede kaldın? Yumurtan soğudu.
Geldim geldim.
Sızma.
Eline sağlık Numan amcacığım.
Afiyet olsun.
Otur abi. Güzidelere yemeğe gideceğiz biliyorsun. Unutmuyorsun değil mi kızım?
Yok babacığım, aklımda. Aşk olsun.
Duydun mu Sezai belediye kadro açmış. Şehir planlamacı arıyorlarmış.
Abi senin nereden haberin oluyor belediyenin açtığı kadrodan?
Ben evvel eski takip ederim kamu ilanlarını. Bilmiyor musun?
Biliyorum bilmesini. Oradan bir sürü işte çıkartırdın ama. Şimdi niye bu ilgi?
Alışkanlık oğlum, bakıyorum işte.
Numan amcacığım, Büyükşehir Belediyesi mi açmış ilanı?
Yok, bizim ilçe belediyesi. Bakmak istersen
Anladım. İsterim tabii, niye istemeyeyim? Sitede vardır herhalde ilan.
var, bak istersen.
Yani bu pozisyon bana biraz hafif kalıyor tabii. Lisans mezunu istemişler şehir planlama için ama biliyorsunuz benim doktoram var.
Sen daha iyisini bilirsin tabii kızım. Ben söyledim sadece.
Yok Numan amcacığım, iyi ettin. Ben zaten birkaç yere başvurdum, haber bekliyorum.
İş başvurusu mu yaptın kızım sen? İş mi arıyorsun?
E tabii babacığım. Çalışmadan yaşanır mı?
Bizim arkadaşlara da haber bırakayım ben, soruşturayım. Yani seveceğim bir iş mutlaka çıkar.
Yok babacığım. Rica edeceğim, öyle bir şey yapma. Hani araya böyle eş dost girince ben pek rahat edemiyorum. Torpilli demesinler arkamdan sonra. Ben bakayım, kendi bulduğum bir işte rahat rahat çalışayım, olur mu?
Sen nasıl dersen kızım.